Tamam canım. Hocam var, seni öpüyorum.
E, akik taşı kolonyamız e, ilk de kolonya bir kokusuna bakın. Çok farklı bir koku. Bir de e, taş şehre taştan kolonya yaptık.
Oo, harika bir kokusu var ya. Nefis.
Herkesin böyle bir beğeniyle
Kokusu var. Değişik bir koku, böyle taştan, akik taşından çok güzel bir kolonya. Beğendim, çok güzel.
çok te acip te acıbandın jî.
Evet, bu akik taşından ben de kolonya aldım ve çok beğendim. Gerçekten bu Mardin'e yakışır bir kolonya. Bu kolonyayı hem kendime hem de böyle akrabalarım var, hediye olarak onlara da ikram ettim. Onlar da beğendiler. Yani buraya Mardin'e de çok turist sayısı var, geliyorlar. İnşallah onlar da beğenirler. Yani çok güzel bir kolonya, değişik, farklı bir kolonya.
Abi vallahi ben Diyarbakır'da geldim. Mardin'e ilk defa böyle bir mağaza gördüm. Böyle bir kolonya gördüm. Aklımda almadı ama gözümle gördüm, inandım. Yani dehşet verici bir kokusu var. Ee, orijinal. Fiyatı da ucuz. Böyle kalite görmedim yani. İlk defa böyle bir şey gördüm. Gerçekten çok kokuyor ya. Orola
Şu çıkıştan burada ona da bu kese de hepsi de Bijdi. Kapağı. Doğru bana ver.
Kimya mühendisiyim. Ee, yaklaşık sekiz yıldır bu işi yapıyorum. Kolonya sektöründe de e, farklı bir e, renk katmak için, farklı bir ürün geliştirmek için bayağı bir uğraştık. Böyle Mardin'e yakışan bir kolonya ne olabilir diye. Bizim burada e, bir gelenek vardır. Akik taşı çok sevilir. Yani hatta bizim e, büyüklerimiz, nenelerimiz, e, dedelerimiz akik taşını e, hep kullanırlar. Hep bir ya kolye olarak ya bir yüzük olarak ya bir küpe olarak kullanırlar. Farklı bir kolonya ürettik. E, şu şekilde e, parçacıklıdır. İçinde gerçek akik taşları var. E, rengini akik taşından alıyor. İçinde taş minerali kokusu var. Akik taşları işlemden geçiyor. Patlayana kadar işlemden geçiyor. Hem rengini hem de taş minerali kokusu kolonyaya girdiği için kendine has, kendine özgü bir kokusu olmuş. E, bu konuda biz e, yaptığımız üründen memnunuz. Müşteriler de e, güzel tepkiler alıyoruz. E, umarım e, Türkiye geneli, hatta Türkiye'nin sınırlarını da aşarak yurt dışına da e, güzel bir pazar oluştururuz. Yani hedefimiz o yönde. Şu an Türkiye geneli bayilikler de veriyoruz. E, Türk geleneğinde, Türkiye genelinde de böyle bir e, şey var. Yani kolonya misafir geldiği zaman mutlaka ikram edilir. Hani hem o geleneği yaşatmak hem de farklı kokularla, farklı şişelerle, farklı desenlerle, yani kendine özgü kokularla e, bir kolonya dükkanı düşündüğümüz zaman insanlara güzel bir hizmet olduğunu düşünüyoruz. Bu insanların da bundan memnuniyet duyduklarını düşünüyoruz. E, umarım kokularımızı beğenirler, kolonyamızı beğenirler. Biz elimizden geldiği kadar emek vererek güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz. E, şu an Mardin hani Türkiye Türkiye'de sanayi olarak çok fazla ileride olan bir e, il olmayabilir belki ama biz elimizden geldiği kadar bir istihdam yaratmaya da çalışıyoruz. Şu an bizim çalışanların e, yaklaşık yüzde yetmişine yakını bayandır. E, kırk çalışanımız var. Bunun otuz beşine yakını bayandır. E, bu yönde de bir istihdam oluşturuyoruz. E, umarım e, bu da yerine ulaşır. Elimizden gelen çabayı gösteriyoruz. E, herkesten de bu konuda e, destek rica ediyoruz.